Güzel bir gün. Hepinize selam arkadaşlar bu arada. Bugün çok güzel bir gün diye düşünüyorum. Hemen bakayım buradan bir ödül bugün kazanmış mıyım? Bugün ödülümü almışım. Tamam. O zaman. Aa, şu robot da ne öyle? O yere bir girip baksam mı acaba? Ne olacak acaba? Bir bakıp bakayım bari ne oluyormuş. Girdim. Aa, ben buraya girdim de. Niye bu kadar kendimi yerdeymiş gibi hissediyorum? Bakayım bir kendime. Ne? Ben nasıl bebek oldum? Bir dakika, emekliyorum da. Ben nasıl bebek oldum ya? Neyse, en iyisi bebek okuluna ışınlanayım. İşte geldim. Umarım burada bir bebek arkadaş bulabilirim. Aa, bir, bir arkadaş var. Aa, nereye gitti şimdi ya? Ne yapacağım ben tek başıma? E, çok sıkıcı burası. Ne yapacağım? Hı. Birini buldum, birini buldum. Hı. Merhaba. Merhaba. Aa. Merhaba, sen kimsin? Arkadaş olalım mı? Arkadaş olalım mı? Ben de yatayım. Merhaba. Hmm. Buyur ya. Sen de bana merhaba dediğinde öyle yapacağım. Hmm, çok sıkıcı uyumak. Hmm. Ne yapayım ben ya? Senle oynayalım hadi. Uf, hiç kimse de benimle oynamak istemiyor. Bir tek sen varsın burada. Birazcık. Hmm. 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 Çok sinirlendim. Biraz oyun oynamak istiyorum. Heh, burada birileri var. Hadi oyun oynayalım mı? Oyun oynayalım mı lütfen? Uf. Bebek. Merhaba. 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 Oynayalım mı? Hmm. Oynayalım. Hmm.
Hadi ne oynayacağız? Ne oynayacağız? Serimizi mi çıkaracağız? E ne yapacağız, ben anlamadım ama. Ben de bulutumu mu çıkarsam? Yok çıngırak. Eee kimse de... Ha, merhaba. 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 Arkadaş olayım mı? Arkadaş olayım mı? Arkadaşımı almak ister misin? Hmm, tamam. O zaman alalım. Hmm. Hey. Teşekkürler. Hadi gel oyun oynayalım şimdi. Ha? Hey. Hmm, ben de çok eğlendim. Dur bir bakayım. Çantamda seninle oynayabileceğimiz bir şey var mı? Yokmuş ya. Ne oynayacağız? Heh. Dans mı edeceğiz? Aa, sen kimsin ya? Ben arkadaş olmak istemiyorum. Hı. Ben de. Hı. Ben de. Hmm, çok eğlendim. Çok eğlenceli. Hmm. Çok eğlendim. Hmm, aa, bende de var, onu yapalım mı? Ay bende de var, yapayım. Çok eğlenceli. Çok güzelmiş. Çok güzel. Ben de çok beğendim. Hmm, bende de var o dans. Ben çok seviyorum bu dansı. Hmm. Aa, benim aklıma bir şey geldi. Sen benim kız kardeş. Evet, olabilir mi? Hmm. Çok güzel. Hmm. Çok güzel, çok güzel. Ben büyük olunca da sana bakayım. Ben yine Küçülünce sen bana bakarsın. Olur mu? Aa tamam. O zaman ben de o dans yapayım. Hı. Çok güzel oldu. <laughs> Hmm. Çok güzel, çok güzel. Mükemmel bir dans. Çok güzel. Hmm. Hmm, çok güzel oldu, çok güzel. Ben şimdi... Hmm, tamam. Hadi gideyim o zaman. Uyumaya gidecekmişiz biz. Tamam o zaman. Uyuyalım biz. Ha, teşekkür ederim. Ee, ben de yatacağım, senin kucağına yatacağım. Hmm. Öyle. <laughs> Çok güzel oldu ya. Çok beğendim arkadaşım. Teşekkürler. Hmm. Hmm. Çok teşekkürler. Arkadaşım nasıl? Hmm. Hmm. Çok eğleniyorum, çok eğleniyorum. Çok eğlenceli ya. Bebek olmak çok eğlenceli. Çok beğendim ben bebek olmayı. Umarım hiç bu düzenimiz düzelmez. Küçük bebek peri. Peri mi? Ben peri miyim? Evet, sen perisin. Arkadaşına görüşürüz de ve büyüme vaktin geldi. Neden ben büyümek istemiyorum? Ama gitmen gerekiyor. Çünkü sen büyümezsen hayatın dengesi bozulacak. Herkes bebek olacak. Tamam tamam, sonsuza kadar bebek kalmak istemem. Arkadaşına hemen bay bay de ve yanımıza gel. Tamam robot hanım. Gidiyorum. Bizim bizim robotumuzun kapısına gel. Hatta içerisine gir. Büyüyeceksin. Robotların önüne geldim de ee, bir şey söyleyeceğim. Robot bey hanım. Robot bey hanım. Allah Allah, duymuyor herhalde. Buradayım buradayım. Yukarıya bak. He tamam. Gireyim mi ben? Gir.
Giriyorum. Büyümek istemiyorum ya. Çok eğlenceli bir hayat. Okula gitmek istemiyorum ben. Çabuk gir. Hayatın dengesini bozamazsın. Tamam ya, giriyorum. Ne? Bu şaka mı? Ben her robota girdiğimde ya küçülüyorum ya büyüyorum. Şimdi de çocuk oldum. Şaka mı bu? Hayatın dengesi bozuluyor. Sana demiştim. Bir kere daha bu hayatı yaşayamazsın. Ben bu hayatı yaşayacağım. Uf, okula gitmek zorundayım. Ne yapacağım ben? Büyüseydim keşke. Zamanında gelme, gelmeliydim. Büyümek istiyorum ben artık. Bu hayatı da yaşadıktan sonra oraya gidersem umarım yaşlanmam. Kendi yaşıma geri dönerim umarım. Neyse, okula geç kalacağım. Okula gideyim bari. Allah'a gitmem lazım. Çok çabuk gitmem lazım. Okula geç kaldım zaten ya. Kaç yaşındayım acaba robot beğenim ben? Sen şu an dokuz yaşında bir çocuksun. Ne dokuz yaşında mı? Ben en son yirmi beş yaşındaydım. Ne oldu bana ya? yirmi beş yaşında değildin. Robot beğenim siz misiniz? Evet. Ee, robot beyanım. Bir şey söyleyeceğim. Ben en son on sekiz yaşındaydım. Kafam karıştı da. on yaş küçüğüm şu an. on yaş daha büyüyeceksin buraya tekrar o hayatı yaşadıktan sonra. Hmm, sınıfa gitmem gerekiyor. Geç kaldım öğretmenim, özür dilerim. Niye kızıyor ki ya? Vallahi diyor Pipo'ya. He tamam. Aa, kim gelmiş bir bakayım. Dora gelmiş. Dora. Dora gel buraya otursana. Hmm, neden oraya oturdu ki? Niye hiç kimse bana arkadaş olmak istemiyor? Ee, çocuklar olmuyor mu bir tek? Burada benden bir yaş daha büyükler var. Of ya, ben çok sıkıldım. Ders ne zaman bitecek acaba? Evet çocuklar, bunları evde işlemeyi unutmayın. Ee, şimdi teneffüs, uzun teneffüs, ee, bir ders sonra evinize gidiyorsunuz. Teneffüs. Yuppi, ben de çok acıkmıştım. Hemen yemek yiyeyim. Çabuk. Aa, kağıt uçak uçuracağım.
Burada kağıt uçak. Kağıt uçak var. Ay söyleyemedim. Geçeyim şuraya da. Aa, bomboş. İçeriden. Yuppi, yere düştü. Merve abla, Merve abla. Bir hamburger ve bir süt kaç lira? on lira canım. Aldım ben bir tane. Yedim bunu. Sütü de aldım, içtim. Benim dersim başlıyor. Aa, uzun teneffüsü dersim başlamıyor. Yuppi. Abi ben bir saat uçak daha uçuracağım. Tamam canım benim. Aldım. <laughs> Uçurdum. Dersimiz başlıyor. Yuppi. Evet, oturdum. Bugün okul çok dolu galiba. Bugün herkes sınıfa gelmiş herhalde. Bugün şimdi dersimiz matematik çocuklar. Matematik defterinizi hemen çıkarın. Ay, umarım unutmamışımdır matematik defterimi ya. Heh, unutmamışım. Yazın bunu çocuklar. Yazdım. Aa, neden dans ediyorlar ya? Hocam bunu kontrol edin. Buyurun. Gidebilirsin sen evladım. Ya masamdan kalksanıza ya siz de. Dans ediyor hala ya. Ben gidiyorum öğretmenim. Ben Robot Bey hanım. Çabuk gel yoksa dünya bozuluyor. Tamam, büyümek istiyorum. Hemen geliyorum. Vaktinde değil mi? Evet, saat tam dört buçukta burada olmalısın. Olamaz. Saat dört bu dört buçuk için son kaç dakika? Son iki dakika. Yetiş. Çabuk çabuk yetiş. İki dakika mı? Şu an kaç dakika? Hala iki dakika var. Çabuk alabilirsin. Ah, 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 ah. Çabuk geliyorum. Geliyorum. Çabuk gel. Sıfır dakika ve bir. Artık dünyanın düzeni normale dönmüştür. Ve artık Ela da kendi düzenindedir. Videomuzu izlediğiniz için, izlediğiniz için teşekkür ederiz. Chocolate Moon kanalına abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Görüşürüz.